Güçlü değil, değişmedi içimdeki masum peri ama kovaladım yine her gün daha deli. Seçemem yolu ama çıkarır beni bir şekilde, gideceğim yere kadar benim için kolay.
I'm gonna kill you. I'm gonna kill you.
Julia, I want what these bitches have.
So tell me, have you seen her? Let me wrap my weave up. I'm the trap Selena, dame my gasolina.
Watch your man, then you should watch your mouth.
にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。2、3、にゃ、ありがとう。
Yağmur rüzgarların nedeni yok. Dünya ellerimde, kalbimden uzak olabilirim ama bu aşkı engelleme. Baby, I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Hey.
Hoş geldin.
Evet.
Evet ne?
Merhaba.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Hoş geldim, hoş buldum ve evet buradayım.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş.
Ben kendi fandomuma sesleniyorum. Mert'inkiler de yapabilir, Baran'ınkiler de yapabilir. Naz buradaysa Naz yapsın. Naz çok güzel yapıyor. Naz'ın tüm editlerini ben Instagram story'e atıyorum.
Ben de onunkileri atıyorum şimdi, kimse bir şey yapmasın. Aa, Naz'ı ben de takip ediyorum.
Aa, Naz geldi.
Bunlara bak kocaman.
Ne diyor işte? Naz geldi. Naz mı geldi? Ben de takip ediyorum abi. Çok güzel etkiler yapıyor. Bayılıyorum etkiler. Yani. Naz.
Evet. Naz çok teşekkür ederim ya.
Aa, Naz geldi.
Bunlara bak kocaman.
Yani.
Beni duyabilseydin, tutardın ellerimden.
Pose, pose, photo shoot.
Roger, roger.
Fuck that bitch, try put the fee on it. Bet put the free on it. If it's about money, then we on it. Water on my neck, you can ski on it. You can't.
にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。